Merhaba, ben Sultanbeyli Gençlik Merkezi'nden Gönüllü Ela. Bu haftaki röportajımızın konusu Çanakkale şehitlerimize bir mektup yazsaydınız giriş cümlesi ne olurdu? Buyurun verilen cevapları izlemeye.
Merhabalar, ben Esra Nur. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Akif Uslu.
Ee, bugün cephe, biliyorsunuz ki on sekiz Mart ve cepheye bir mektup yazsaydınız, oradaki askerlerimize ne söylemek isterdiniz?
Ne söylemek isterdik? Biz sizin hakkınızı nasıl ödeyeceğiz? Bunu düşündükçe insan deliye dönüyor. Siz iki yüz elli bin atamız bizim için cephede canınızı hiçe saydınız. Ya, hakkınızı ödeyemeyiz. İnsan bunu düşündükçe yine deliye dönüyor. Yani.
Merhaba, benim adım Esra Nur. Seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim adım da e, Ömer Faruk Yılmaz.
Memnun oldum Ömer Faruk. Cephedeki şehitlerimize bir mektup yazmak istiyoruz. İlk cümlesini bize söylemek ister misin?
Sizin sayenizde biz buradayız.
Teşekkür ederiz. Merhaba, ben Esra Nur. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Namık Kemal Özcan.
Ee, cephedeki şehitlerimize bir mektup yazsaydınız, onlara neler söylemek isterdiniz?
Ee, yorum yapması zor bir konu ama verdikleri emeğin karşılığının ödenemeyeceğini söylerdim ama değerinin bilineceğini. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Talha Uslu ben.
Cephedeki şehitlerimize bir mektup yazmak isteseydiniz ne yazmak isterdiniz?
Onların hakkını ödeyemeyiz. Bugünlere gelebildiysek onların sayesinde geldik. Hepsinin ruhu şad olsun. İyi ki varlar. Mekanları cennet olsun.
Teşekkür ederim. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ali Şifoğlu.
Cephedeki şehitlerimize bir mektup yazsaydınız ilk cümlesi ne olurdu?
Ya bugün buralarda rahat bir şekilde yaşayabiliyorsak onların sayesinde, onların çabalarıyla yaşıyoruz. Haklarını katiyen ödeyemeyiz. Yani öyle.
Teşekkür ederiz.
Bu haftaki sokak röportajımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için Sultanbeyli Gençlik Merkezi olarak teşekkür ederiz.